16. 1832 İngiliz modasına uygun bir ezgiyle söylenen şarkıyla yeniden karşılaşılıyor. Marius yatağına oturdu. Saat 5:30 olmalıydı. Olup biteceklere sadece yarım saat kalmıştı. Kalbinin karanlıktaki bir saatin tiktakları gibi attığını duyuyordu. Şu an karanlıkta yol alan o çifte harekatı düşündü. Suç bir yandan, adalet diğer yandan ilerliyordu. Korkmasa da yaşanacak olayları düşündüğünde içi ürperiyordu. Aniden şaşırtıcı bir serüvenin baskısına uğrayan herkes gibi o günün tamamı ona bir rüya gibi görünüyor, bir kabusun pençesinde olmadığını anlamak için yeleğinin cebindeki iki çelik tabancanın soğukluğunu hissetme ihtiyacı duyuyordu. Kar durmuştu. Giderek daha da aydınlanan ay bulutların arasından çıkıyor ve yerdeki karın beyaz yansımasına karışan solgun ışığı odaya alacakaranlık yayıyordu. Jondrette'in odasında ışık yanıyordu. Marius duvardaki deliğin kana benzeyen kırmızı bir aydınlıkta parıldadığını görüyordu. Bu ışığın bir mumdan yayılması mümkün değildi. Zaten Jondrette'lerde hiçbir hareketlilik yoktu. Kimse kımıldamıyor, kimse konuşmuyor, tek bir soluk bile duyulmuyordu. Yan odaya buz gibi ve derin bir sessizlik hakimdi ve bu ışık olmasa insan kendini bir mezarın kenarında hissedebilirdi. Marius yavaşça çıkardığı çizmelerini yatağın altına itti. Birkaç dakika sonra Marius alt kapının menteşeleri üzerinde hareket ettiğini, hızlı adımların merdivenleri hızla çıkıp koridoru geçtiğini ve odanın kapısının büyük bir gürültüyle açıldığını duydu. Aniden sesler yükseldi. Tüm aile odadaydı. Sadece ev sahibinin yokluğunda tıpkı başlarında anneleri olmayan kurt yavruları gibi susuyorlardı. "Benim," dedi. "İyi akşamlar babacık," diye bağırıştı kızlar. "Neler oldu?" diye sordu anne. "Her şey yolunda," diye karşılık verdi Jondrette. "Ama ayaklarım fena üşüdü. Güzel giyinmişsin. Güven telkin etmen gerekiyor." "Çıkmaya hazırım." "Sana söylediğim hiçbir şeyi unutmayacaksın. Dediklerimin hepsini yapacak mısın?" "Merak etme." "Bir de," dedi Jondrette ama sözlerini bitirmedi. Marius onun masanın üzerine ağır bir şeyi, muhtemelen satın aldığı makası koyduğunu duydu. "Ah, şu işe bakın," dedi Jondrette. "Burada yemek mi yendi?" "Evet," dedi anne. 3 patates ve tuz vardı. Onları ateşte pişirdim." "Tamam," dedi Jondrette. "Sizi yarın akşam yemeğine götüreceğim. Menüde ördek ve garnitürler olacak. Krallar gibi yemek yiyeceksiniz." Sonra sesini alçaltarak ekledi. "Fare kapanı açıldı. Kediler bekliyor." Sesini biraz daha alçalttı. "Şunu ateşe koy."
Marius bir maşayla ya da demir bir aletle itelenen kömürlerin çatırtısını duydu. Gürültü yapmamaları için kapının menteşelerini yağladın mı? Evet. Saat kaç? 6'ya geliyor. Biraz önce San Medard'ın çanları 5.30'u çaldı. Lanet olsun, dedi Jondrette. Kızların nöbet tutması gerekiyor. Gelin buraya, beni dinleyin. Bir fısıldaşma oldu. Jondrette'in sesi daha da yükseldi. Burgon gitti mi? Evet, dedi anne. Komşunun evde olmadığından emin misin? Gündüz geri dönmedi. Hem bildiğin gibi şimdi yemek saati. Emin misin? Eminim. Olsun, diye karşılık verdi Jondrette. Gidip bakmanın zararı yok. Kızım, mumu al da bir bak. Kendini ellerinin ve dizlerinin üzerine bırakan Marius sessizce yatağın altına süründü. Orada iyice büzüştüğü sırada kapının yarıklarındaki ışığı fark etti. Baba çıkmış. Marius büyük kızın sesini tanıdı. İçeri girdin mi? Hayır ama anahtar kapının üzerinde durduğuna göre çıkmış olmalı. Sen yine de içeri gir, diye bağırdı babası. Kapı açıldığında Marius büyük kızın elindeki mumla içeri girdiğini gördü. Sabahkinden farksızdı. Sadece bu aydınlıkta daha ürkütücü görünüyordu. Doğrudan yatağa doğru yürüdüğünde Marius tasvir edilemez bir endişe yaşadı. Ama yatağın yanında duvara çivilenmiş bir ayna vardı ve kız ona doğru ilerliyordu. Ayaklarının ucunda doğrulup aynada kendine baktı. Yan odadan demir sesleri geliyordu. Elinin içiyle saçlarını düzeltip gülümsedi ve mezardan gelen boğuk sesiyle mırıldanmaya başladı. Aşkımız bir hafta sürdü tam. Nasıl mutlu anlar yaşadık o zaman. İki aşık bir hafta birbirine tapınan. Aşkımız sonsuza dek sürmeliydi. Aşkımız sonsuza dek sürmeliydi. Bu arada Marius titriyor, kızın soluk alışverişini duyacağından korkuyordu. Pencereye yönelen kız dışarı bakıp yarı deli bir ifadeyle kendi kendine yüksek sesle söylendi. Paris beyaz gömlek giydiğinde ne kadar çirkinleşiyor. Aynaya geri dönüp kendine önden ve profilden bakarken birkaç mimik yaptı. "Hey!" diye bağırdı babası. "Ne yapıyorsun orada?" "Yatağın ve masanın altına bakıyorum," diye yanıtladı saçlarını düzeltmeye devam ederken. "Burada kimse yok." "Ahmak!" diye gürledi babası. "Hemen buraya gel. Kaybedecek zamanımız yok." "Geliyorum, geliyorum. Bu evde hiçbir şeye ayıracak zaman yok," mırıldandı. "Beni terk ediyorsunuz giderken şan kazanmaya. Hüzünlü yüreğim takip edecek sizi her adımınızda." Aynaya son bir bakış yönelttikten sonra kapıyı kapatıp dışarı çıktı. Marius az sonra kızların koridorda yürüyen çıplak ayaklarının sesini ve Jondrette'in haykırışını duydu. "Çok dikkatli olun. Biriniz şehir kapısı tarafında, biriniz Petit Banquier sokağı tarafında durun. Gözünüzü evin kapısından bir an için bile ayırmayın ve bir şey gördüğünüzde hemen buraya gelin. Koşa koşa. Yanınızda anahtar var." Büyük kız homurdandı. "Karda çıplak ayakla nöbet tutmak. Yarın bok böceği rengindeki ipeklerle süslü çizmeleriniz olacak."
Merdiveni inmelerinden birkaç saniye sonra alt kapının kapanmasıyla dışarı çıktılar. Evde Marius, Jondrette'lerden ve muhtemelen Marius'un boş odanın kapısından hayal meyal gördüğü o gizemli yaratıklardan başka kimse yoktu.